Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Hasan Hocanız. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Evet, bugün yine okulların açılması ile ilgili bilgiler geldi. Ben de bu bilgileri sizlere sunmak istiyorum. Milli Eğitim Bakanlığı'nın açıklamaları var. Cumhurbaşkanımızın açıklaması var. Garanti olarak yüzde yüz zaten okulların açılacağını biliyorsunuz. altı Eylül'de açılacak. Ama hangi kısımlara veya hangi günlerde veya kaç haftanın kaç günü gidilecek onunla ilgili ayrıntılar geliyor. İşte ne bileyim, aşı olmayanların durumu nedir? İşte aşı olmayanlar ne yapacak? Durumları nelerdir? Onlarla ilgili de bilgiler vereceğiz. Bu süreçte tabii ki yanınızda olmaya çalışıyoruz. Ufak böyle derslerle ilgili videolarımızın eksikliği var biliyorum. Ee, onunla ilgili arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ufak bir, yani kuzenimizin bir düğünü var. Ee, İzmir'de olacak. Misafirlerimiz var. İşte onlarla ilgileniyoruz. Ee, yani o yüzden biraz yoğunuz. Ee, ders çalışmak, yani ders videoları için çok böyle zaman bulamadım aslında. O yüzden e, sizden de özür diliyorum bunun için. Ama en kısa zamanda hızlı bir şekilde devam edeceğiz kaldığımız yerden. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Milli Eğitim Bakanlığı'nın, e, yani Milli Eğitim Bakanımızın bir sosyal medya hesabı yok. Biz ne yapıyoruz? Yani Milli Eğitim Bakanlığı'nın kendi web şeyi var, sosyal medyaları var. Onları takip ediyoruz. Onlarla ilgili bilgiler var. Onlara ulaşmak istiyoruz. Şimdi arkadaşlar şuraya baktığımızda ben Milli Eğitim Bakanlığımızın ayrıntılı bir, yani Milli Eğitim Bakanlığı'ndan ayrıntılı bir bilgi gelmiş. Ee, onların hepsini ayrıntılı bir şekilde sizle değerlendirmek istiyoruz. Ben hemen onu açayım. Evet, hemen bakalım arkadaşlar ne var ne yok. Şimdi öncelikle şöyle bir bilgi var. Bunu Milli Eğitim Bakanlığı'ndan paylaşılmış. Yüz yüze eğitim başlıyor deniliyor. Şimdi altı Eylül iki bin yirmi bir tarihli tüm kademelerde, bakın tüm kademeler, ilkokul, ortaokul, lise, üniversite fark etmez, tüm kademelerde başlıyor. beş gün ve yüz yüze eğitim başlıyor. Yani haftanın beş günü okula gidebileceksiniz arkadaşlar. beş günü gideceksiniz, o çalışmalarınızı yapacaksınız. Şükür kavuşturana, yani okullar artık tamamen açacaklar büyük ihtimalle. Öyle görünüyor. Şimdi öncelikle bir Eylül, bir ve üç Eylül tarihleri arasında okul öncesi ve birinci sınıf öğrencilere yönelik uyum eğitimleri yapılacak. Yani dokuzuncu sınıflarla ilgili bir uyum eğitimi oluyor mu? Maalesef sanırım olmayacaktır. Erken başlama gibi bir şey yok. Ee, sadece bir ve üç Eylül tarihlerinde birinci sınıf ve okul öncesi kısmı için açılacaktır. Sonra okul öncesi ve birinci sınıf öğretmenlerimiz için otuz bir Ağustos iki bin yirmi birde çevrim içi kovid on dokuz salgını ve okulların yeniden açılması sürecine dair seminerler verilecekmiş. Tamam. bir üç Eylül tarihleri arasında tüm öğretmenlerimize kovid on dokuz salgını ve okulların yeniden açılması sürecine dair seminerler verilecekmiş. Tamam. Yani seminerleri patlatacaklar arkadaşlar. Sonra mazereti dolayısıyla yüz yüze eğitime katılamayan öğrenciler için T R T E B A T V ve E B A platformu aracılığıyla eğitime devam edilecek. Yani diyelim ki adamın mazereti var. Yani şöyle diyor, ben pandemiden korkuyorum kardeşim. Benim bir rahatsızlığım var, sıkıntım var. Ben göndermek istemiyorum, ben gitmek istemiyorum diyenler varsa E B A T V'den ve E B A'dan te-, şey, takip edilecekler. Tabii okula gitmeniz sizin için faydalı olacaktır. Neden? E, sosyalleşmeniz için güzel oluyor. İşte size faydalı kısmında yani arkadaşlarınızı özlediniz, öğretmenlerinizi öğret-, özlediniz. Bir de Gerçekten de yüz yüze eğitim daha etkili oluyor arkadaşlar. O yüzden eğer gidebilirseniz, bir sorunuz yoksa, bir sıkıntınız yoksa gitseniz çok güzel olur. Destekleme ve yetiştirme kursları sekiz ve on ikinci sınıflar için düzenlenecek. Okula maske takılarak gelinecek denmiş ki inşallah buna herkes özen gösterir. Geçen sene okullar açılmış da ben görüyorum parklarda falan gençler falan filan, ne maskesi kardeşim. Evet şimdi ama ona dikkat edin ya arkadaşlar. Siz dinliyorsanız dikkat edin, maske çok önemli. Bakanlığımız bünyesinde o, o kurulan ya yeni elektronik kitap sistemiyle il, ilçe ve okul düzeyinde eğitimin aksamaması için tüm süreçler anlık olarak takip edilecek. Kantin, yemekhane ve pansiyonlar açık olacak. Kantininiz tamam, yemekhaneniz tamam, pansiyonlar, pansiyonlar da artık arkadaşlar açık. Eğitim çalışanları için aşı zorunluluğu aranmayacak. Ancak aşı olmayanlardan haftada iki kez P C R testi istenecek. P C R testi dediğimiz şey yani e, Covid on dokuz pozitif mi değil mi? Yani hastalık var mı yok mu diye o testi yapacaklar. Öğretmenlerimizin en az bir doz aşılama oranı yüzde seksen nokta otuz dörttür. Bu oran Türkiye'deki genel nüfusun aşılanma oranından yaklaşık yüzde sekiz fazla. İki doz aşılanma oranı yüzde altmış dokuz virgül yetmiş üç. Yani zaten bütün öğretmenlerin çoğu aşı olmuş durumda arkadaşlar. Aşılanma oranı da yaklaşık yüzde on beş fazladır demiş. Bakan Özer demiş ki tüm öğretmen ve eğitim çalışan, çalışanlarımız kendi sağlıkları, öğrencilerimizin korunması ve eğitim hizmetlerinin bir daha aksamaması için lütfen aşı olsunlar diye bir şekilde bir, e, kamu spotu yapmış. Bence öneriyorum tabii ki aşı olmanız çok güzel olacaktır. Evet arkadaşlar hayırlı olsun, okullarımız açılıyor. Tüm kademelerde açılması çok iyi. Ee, yani altı Eylül'de açılması çok iyi. Haftada beş gün olması çok iyi. Bunların hepsi bizim için önemli tabii ki. İnşallah ama inşallah arkadaşlar istediğiniz gibi okullara gidersiniz. İstediğiniz gibi o eğitimi alırsınız ki en büyük ihtiyaç budur. Umarım her şey istediğiniz gibi olur. Kendinize iyi bakın. Çıkmadan like'larınızı esirgemeyin arkadaşlar. Allah'a emanet. Görüşürüz.